Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size muhteşem bir tarifle geldim. Evet, simit tadında poğaça yaptım arkadaşlar. Çok güzel, gerçekten pamuk gibi, ister kahvaltıda ister çay saatlerinizde yapabileceğiniz bir tarif. Dilerseniz bu nefis e, simit tadında poğaçaları nasıl yapmışım, buyurun beraber izleyelim. Yoğurma kabımın içerisine yüz elli gram erittim margarini ekledim ve üzerine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ekliyorum. Ve yarım su bardağı zeytinyağı ekledim arkadaşlar. Siz isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir paket instans maya. Ben kuru maya kullandım ama siz isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta ekledim. Bir yemek kaşığı toz şeker. Ve güzelce malzemelerimi karıştırıyorum. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Ve yine karıştırmaya devam ediyorum. Biraz un ekledikten sonra içerisine yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum. Ve elimle tuzla unu karıştırdıktan sonra yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Daha fazla un eklemeden önce elimizde iyice o eklediğimiz unla malzemelerimizi karıştıralım. Daha sonra un ilavesini devam edelim. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Ele yapışan cıvık bir hamur yapacağız.
Kesinlikle cıvık diye, hamurumuz cıvık diye un eklemesi yapmayalım arkadaşlar. Bu poğaçada hamurumuz ele yapışan bir hamur oluyor. Toplamda yedi su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi un kalitesine göre değişim yapabiliyor. Siz e, ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Evet, sizin de gördüğünüz gibi hamurumuz ele yapışan bir hamur. Mayalı hamur yaparken e, kireçli su kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten kireçli su kullandığınızda mayanızın daha güzel aktif olduğunu sizler de göreceksiniz denediğinizde. Evet, ellerimi yıkadım ve elime birazcık zeytinyağı e, böyle döktüm ve hamurumu öyle toparlıyorum. Kesinlikle hamurum cıvık diye un eklemesi yapmıyorum. Evet, hamurumuz böyle hazır arkadaşlar. Zamanınız varsa bir saat kadar mayalandırmaya bırakalım. Evet, bir saatin sonunda sizin de gördüğünüz gibi hamurum muhteşem mayalandı. Evet, bunun etkisi arkadaşlar gerçekten kireçli su kullandığımızda hamurumuz çok güzel mayalanıyor. Evet, elime biraz zeytinyağı döktüm ve hamurumu öyle toparlıyorum. Elimizi yağlayıp hamurumuzu toparlayalım. Ve masamın üzerine biraz un serpiştirdim arkadaşlar. Ve hamurumdan bezeler yapmaya başlıyorum. Elimize hamur yapışırsa elimizi hafiften yağlayabiliriz arkadaşlar. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Evet, bezelerimizi bir yumurta akına ve kavrulmuş susama batırıp tepsimize dizeceğiz arkadaşlar. Önce yumurta akına buluyorum. Daha sonra kavrulmuş susama bulayıp tepsime diziyorum. Bu arada yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize poğaçalarımızı dizmeye başlayalım. İlk yaptığım bezeyi tam tepsinin orta kısmına koydum. Evet, bezelerimi önce yumurta akına, daha sonra kavrulmuş susama batırıp diziyorum arkadaşlar. Bu şekilde.
Gerçekten yapımı çok kolay arkadaşlar. Akşamdan hamurunuzu yoğurup sabah da çayınızı demlenene kadar pişirebilirsiniz. Ben içine hiçbir malzeme koymadım. Peynir, e, sucuklu da yapabilirsiniz. Peynirli de, kaşar peynirli de. Ben bugün sade yapmayı tercih ettim. Ama siz istediğiniz malzemeyi de koyabilirsiniz bu aşamada. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem simit tadı geliyor hem poğaça tadı ge- geliyor. Gerçekten nefis bir tarif. Bu tarz hamur işlerinde gerçekten tepsi mayası çok önemli arkadaşlar. Tepsiye dizdikten sonra mutlaka on beş yirmi dakika tepsi mayası yapın. Üzerine bir temiz bir bez örtüp on beş yirmi dakika mayalandırmanız çok önemli. Gerçekten daha güzel, daha çok kabaran, daha içi pamuk gibi poğaçalarınız, simitleriniz olacaktır. Evet, son poğaçamı da yaptıktan sonra üzerine bir bez örtüp en az on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası yapalım arkadaşlar. Evet, yirmi dakikanın sonunda sizin de gördüğünüz gibi poğaçalarım çok güzel mayalandı. yüz seksen derece ısıttığım fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Evet, otuz dakikanın sonunda benim poğaçalarım çok güzel kızardı arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Gerçekten yapımı çok kolay, lezzeti de bir o kadar muhteşem. Siz de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Evet, dışı çıtır çıtır, içi pamuk gibi yumuşacık poğaçalarım hazır arkadaşlar. Ben dediğim gibi ben sade yaptım ama siz isterseniz içine peynir, kaşar peyniri, istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Gerçekten lezzeti muhteşem oluyor. Biraz soğumasını bekliyorum arkadaşlar. Çok sıcak. Servis, size servis yapmak için gerçekten daha çok sıcak, el vurulmuyor.
Evet, size iç dokusunu da göstereyim arkadaşlar. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi pamuk gibi. Simit poğaçalarım böyle hazır arkadaşlar. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.